Merhaba arkadaşlar. Evet, bebeğimin maması hazır. Evet, bebeğim kahvaltın hazır. Hadi gel bakalım, karnını doyuralım senin. Aa, ne oldu sana? Ne oldu? Neden huzursuzlandın? Hı? Aa, ne oldu eline? Ah, bunlar da ne böyle? Bu benekler de nereden çıktı? Ay, yediği bir şey mi dokundu acaba? Ama her zamanki mamasından yaptım. O bebeğim. Tamam, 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 tamam. Bunun ne olduğunu öğrenmemiz gerekecek. İncelenmesi gerekiyor. Hemen seni Ümit'in laboratuvarına götürmeliyim. Hadi gel.
<laughs> Bu geliştirdiğim sıvı ile artık kimsenin gaz problemi kalmayacak. Bundan bir yudum suyuna damlatacak ve gaz anında gidecek.
Doktor Ümit, Doktor Ümit, yardım et.
Oh. Hı?
Yardım et. Bebeğime bir şey oldu.
Ne oldu?
Kırmızı kırmızı benekler çıktı. Yüzünde de çıktı.
Ha, bulaşıcı olabilir. Bir dakika bakalım. Böyle durumlarda temas etmeden önce <laughs> eldiven kullanıyorum. Yanlış anlamayın, kişisel bir şey değil. <clears throat> Evet bebiş. Gel bakalım. Hop. Hanimiş de hanimiş.
Yüzünde yoktu. Yolda gelirken yüzünde de çıktı.
İlginç. Şuradan bir tane kulak çöpü alabilir miyim?
Tabii. <laughs> Buyurun.
Teşekkür ederim. Bu beneklerin tam olarak ne olduğunu anlayabilmem için ondan küçük bir örnek alıp mikroskopta incelemem gerek. Gel bakalım buraya. Şşş, sakin ol, sakin ol. Küçük bir dokunuş. Pıt. Bak, bitti bile. Şimdi bunu bu şekilde mikroskopa koyduğumda hiçbir şey göremem. O yüzden bu örneği biraz çözeltmem gerekiyor.
Tamam bebeğim, şimdi ne olduğunu öğreneceğiz. Hiç merak etme.
Bakın nasıl da açılıyor. Bu kadarı yeterli. Şimdi bunu incelemek için mikroskoba koyabilirim. Oo! Aa!
Ne oldu? Ne gördünüz?
Huu!
Kötü bir şey mi?
Gel gel bak.
Gördün değil mi? Hı?
Evet ama ben yedirmedim.
Yemiş işte. Öyle veya böyle bir şekilde yemiş. Görmüyor musun? Kırmızı kırmızı beneklerin hepsi çilek. Çilek yemiş bu bebek.
Bebeğim, bu nasıl olur? Hiçbir şey anlamadım.
Gördün mü bak? Yemiş işte. Öyle meyveleri ortalık yerlerde bırakmayın efendim.
Bebeğim, keşke ortalık yerde bırakmasaydım meyveyi.
Evet.
Ne yapacağız şimdi?
Bir çocuk doktoruna gideceksiniz. Kendisine gerekli ilaç ya da krem artık ne gerekiyorsa onu yazacak. Ben çocuk doktoru değilim çünkü.
Tamam, teşekkür ederiz Profesör Ümit. O halde hadi gidelim bebeğim. Görüşürüz arkadaşlar.
Ortalık yere koymuş da. Ondan sonra niye bebeğim hasta? Hı.